Simsala oyunlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün Satiros Farm'ındayız. Saat 6:17. Yaklaşık 2,5-3 saat burada duracağım. Şimdi tekim birazdan Priest'i de getireceğim. Buff ağacı atması için. Priest oyuna girene kadar biz flash'ımızı basıp Wolf'ümüzü basıp başlayalım. Köpeği de toplamaya alalım şöyle. Arkadaşlar bu slot genelde çöp üzerine, yani çöp atıyor, görev eşyası. Sen ölür müsün? Teşekkür ederim. Slotun tek sıkıntısı biraz dağınık olması. Ama elle farmlamak için bence güzel bir slot. Bakalım ilk birkaç dakikayı böyle göstereceğim size. Ondan sonrasını RPR'ye gittikçe ve işte üstün boşaltmaya gittikçe göreceksiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Şu görev eşyalarını buraya alalım. İki tane çöp gelmiş. Ben hemen diğer Priest'i de yan bilgisayardan oyuna sokuyorum şu an. Bakalım, tabii ki size bu farm yaptığım sürenin tamamını izletmeyeceğim. Dediğim gibi ilk 1-2 turu görün diye böyle kesiyorum şu an. Daha sonrasını sadece şey olarak göreceksiniz. Bunu neden almadı köpek? Ha, bunu da almadı. Bir saniye. Loot ayarını. Yani çok böyle aman aman 10K'daymış. Çok aman aman bir şeyi yok. İşte 300 SG'ler gibi 300-500K'lık çöp değil. 50-60K, 100K, 150K. Çok nadir attığı. Çok nadir attığı zamanlar oluyor öyle çöpleri. O yüzden burada benim tercihim genelde sıfırda farmlamak. Bir saniye diğer Priest'ten hemen şifresini gireyim, OTP'sini. Devam edelim. Hem diğer Priest'i oyuna soktuk. O da birazdan gelir yanımıza. Buff ağacı atacak. Onun da üstünde para olmayacak. Ben de zaten sıfır coin'le geldim slota. Slotu ben iyi biliyorum aslında. Çok döndüm zamanında.
Boost drop'u yok denecek kadar az. Onu merak edenler olursa BES hiç almadım yani. Toplam döndüğüm süre 40 saatten fazladır. Belki de 50 saatten fazladır. Okçuyla 2 kere bus almışlığım var bu süre içerisinde. Onun dışında herhangi bir, dediğim gibi bus mevcut olmadı. Bus drop'u söz konusu olmadı. Ben elle yapılan farmın aslında çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Jenny'e göre. Zaten hani burası Jenny için çok uygun bir yer değil. Slot çok dağınık olduğu için ya şey de değil. Long Spear düştü bir tane. Şimdi şöyle göstereyim. Bu turda düşen ürünler bunlar. Çöplerin genel fiyatları hakkında çok bir bilgim yok. Ortalaması buranın 50K civarında. Ben şimdi burada videoyu duraklatıyorum. RPR'ye gittikçe ve üstümü boşaltmaya gittikçe videoyu tekrar açıp göstereceğim size. O zaman görüşürüz. Evet, üstümüz doldu. Şöyle göstereyim size. Ben burada direkt town atacağım. Burayı beraber şey yapalım. Şunları sattıktan sonra üstümdeki eşyaları da göstereceğim size. Şöyle yani böyle arada bazı kaliteli çöpler var. Özür diliyorum. Şimdi biraz da Wolf alayım. Şöyle üstüm FP8 set, Old Elf Ring, Old Agility Neck ve Old Silver Ring Dual var. IB8 var. Burada ayrıca bir tane E7, iki tane de Iron Bow 7'm var. Ben farm'a geçiyorum. Ben slot'a geçiyorum. Tekrar geldiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, üstüm doldu. Tekrar bir RPR'ye ve üstümüzü boşaltmaya gidelim. Bakalım. Önce bir üstümü boşaltayım şöyle.
Da bu tur bir önceki tura göre daha kötü. Çok fazla değerli çöp yok. Yani 555, 238, 250 desek 800K gelmiş. İlk turda 1.5M'e yakın gelmişti. Daha önceki yani Stone Golem videosunda da söylediğim gibi arkadaşlar, farm tamamen şans işi sayılabilir. Yani bir turda çok kaliteli çöpler de alabilirsiniz. Kalitesiz çöpler de alabilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere durum bu. İlk tur 1.5M falandı. İkinci tur 800K civarı. Ben slota geçeyim. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, farma kaldığımız yerden devam. İB'nin bir yanında hemen ben de diğer bova aldım. Seriden devam edeceğim. Loot ayarını sıfır aldım bildiğiniz üzere. Bunun sebebi slotu tam anlamıyla size gösterebilmek. Yani belirli çöpleri toplayarak değil. Bunu siz kendi isteğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İşte sadece 100K, 50K şeklinde ayarlayabilirsiniz. Yani o miktarın ve üstünü toplaması için. Ben size slotu tam anlamıyla gösterebilmek adına bu şekilde ayarladım. Loot ayarını 0K'ya çektim. VIP key'im yok. Elle çok fazla farma gelmiyorum işin aslı. Yani okçuyla. Genelde AFK farm tercih ediyorum ama videolar için tabii ki size böyle zaman zaman işte gerek Priest'le gerek şeyle oynadığım okçuyla elle çektiğim şeyleri göstereceğim, farmları. Bu arada üstümüzde oldu Mithril Staff. Mithril Staff ne kadardı bir bilgim yok. Şunun ucuz olduğunu biliyorum. Alalım. Yani üstümde olmuş fark etmedim. Aslında Magic Bag'imde yer yok. Yoksa oraya da koyabilirim. Hemen ton atıp üstümü boşaltmaya gideyim. Burayı da siz görün diye şey yaptım. Biraz erken açtım videonun bu kısmını. 32K'ymış yani o da hemen hemen bu civarlardaydı. Emin değilim. Dediğim gibi çöplerin fiyatı hakkında çok bir bilgim yok. 619K, 250K'da burası desek 620, 250 daha 870K yapıyor. Devam edelim. Şu an farmın 45. dakikası ve 45 dakikada 3M 200K, 259K para kastık. Priest'in üstünde de 139K para var. Yani 150K para var desek 3M 400K 45 dakikada kastığımız para Satiroslardan. Ben slota devam ediyorum.
Videonun devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, farma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tur biraz uzun sürdü. <laughs> Çok fazla çöp gelmedi. Şu an bir tane çöp eksik üstümüzde. Ama şöyle göstereyim size. 2 tane bow gitti. Yani dediğim gibi biraz boş bir tur oldu diyebiliriz. Ama bow sayısında sıkıntımız yok. Yani 4 tane bow'umuz var. O da üstümüzü çok rahat doldurmaya yetiyor slotta. Köpek niye şey yapmıyor? Allah Allah. Bir tane çöp kaldı. Bu arada şu an savaş var. Ofimizi basalım, devam edelim kaldığımız yerden. Logos düştü. Yani Logos çıktı az önce. Farm'a devam ettiğim yerde hem Priest'te hem Okçu'ya aldım. Hepinizin bildiği üzere Priest'te exp kasması önemli bir durum benim için. Yani ana çarım aslında o olduğu için. Tabii ki farmlara o yüzden götürüyorum Priest'imi yanımda ve ayrıca buff ağacı atıyor olması da büyük bir artı. Heal'ını da atıyorum. Hemen yan bilgisayarda o çalıştığı için. Yani şu izlediğiniz süreden anlayabilirsiniz bu serinin ne kadar kötü geçti, bu turun ne kadar kötü geçtiğini. Çok fazla görev eşyası attı ya. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bu arada ben görev eşyalarını farm'a eklemiyorum arkadaşlar. Yani siz kendi kafanızda bir fiyat biçip server'ınıza göre pazarda ne kadar satıldığına dair kafanızda bir fiyat biçip ona göre farm'a ekleyebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi farm bana göre ara vermeden yapılıyor. Yani şu şekilde. Ben bu farmdan tamam gelen şeyleri satabilirim işte. Tanesi 10K'dan olsa işte yaklaşık 2M falan da bunlardan gelecektir. Bu arada üstümüz doldu. Hemen ben bir ton atayım. Priest az arkaya çekmem lazım. Yatmasın orada. Tamam, devam edelim. Yani pazar yapma işinden ben aslında pek hoşlanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Bana göre daha çok farmda para biriktirmek daha güzel geliyor. Fark etmişsinizdir, her tur gelen para azalmaya <laughs> başladı. Yani ilk turda 1.5 M aldık. Bu arada RPR'mizi yapalım şöyle.
Tamam. Evet, atladığım var mı diye baktım. İlk turda 1.5 M aldık. Sonraki 3 tur, sanırım bu 3. veya 4. tur, 3 tur diye hatırlıyorum. 3 turda 2.5 M aldık. Yani ilk slot ilk turdaki gibi olsa daha iyi olabilirdi. Bakalım, devam edeceğim. Şu an farmın 1 saat 15 dakika falan olmuş. Ben devam edeyim abi. Muhtemelen logosun bitişiyle birlikte farmı da bitireceğim. Yani 50 dakikası var diyelim. Düz. 50 dakikanın bitiminde farmı da bitireceğim. Çünkü bu videoyu biraz geç çekiyorum. İş yerinden geldim. Editleyip size yetiştirmem saat gece 10'u 11'i bulacaktır muhtemelen. İşte editle, renderla yükle derken 10'u 11'i bulacaktır. 2 saatlik bir farm olacak. Bu farm kısa olacak ama niyetimde şu var. İzin günlerimde size uzun uzun farm videoları çekmeye çalışacağım. Mümkün olduğu kadar. Wolf'ümüzü basıp girelim. Atağın şu andaki Atağın. Çar'ın şu andaki AP'si 2185. Elimizdeki sanırım İB7. 8'miş pardon. İB8 ile 2185 atağı var karakterin. Farm için ideal bir şey. AP. Tabi takıları yükseltebilirsek, yani çok düşünmesem de okçuya. Bunların yerine işte Lego veya Foverin de olabilir. Daha iyi takılar, rol de alabiliriz. Daha iyi takılar takıp atağı biraz daha fazla yükseltip daha yüksek farmlar yapabilirsiniz. Aoç, Gargoyle gibi ama ben bazı slotlarda Priest ile dönmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Mesela Gargoyle, ben şahsen Gargoyle farmı yapacak olsam sürekli Priest kasarım. Aoç için Priest kasarım. STR Priest, BP Priest. Daha mantıklı olur. Ben videoyu durduruyorum. Yani bu benim mantıklı düşüncem tabii. Ben videoyu durduruyorum. Videonun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam edelim. DC yedim. Geri geldim. Bir süre devam ettim. Yaklaşık 2 saatlik bir farm oldu. Üstümde oldu. Üstümdekileri satacağım. 353 400K gördüğünüz üzere. Yani ilk turda 1.5 M aldık. Ondan sonraki turlar sürekli olarak bir düşüş yaşandı. Standart olarak bir düşüş yaşandı. 292 tane potla gelmiştim yanlış hatırlamıyorsam. 130 tane potumuz var. Yani 160 tane mana pot harcamışız. 6K'dan hesaplayalım. DC Premium potu kullanıyorum. Tam net fiyatını hatırlamıyorum. 6K'dan hesaplasak 1M değil 900K yapıyor.
Yok. Yani 600K öyle, 180, 780K, 800K diyelim. 4M nakit kalıyor geriye. Priest'imin üstünde 350K para var. 4M 350K yapıyor. Şu görev eşyalarında NPC satmayacağım. Bakalım sadece ne kadar yaptığını. Görev eşyalarını biriktiriyorum ben arkadaşlar. Lazım olabilir düşüncesiyle. Yani 70K işe yaramaz. 2 saatlik süre zarfında bize 4M 350K, 4M 400K bir para bıraktı Satiros. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Ekstra işte bir boost best tarzı bir şey yok. Mevcut değil. Videolar hoşunuza gidiyorsa <laughs> videoları beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.